Selamünaleyküm arkadaşlar. Çok pratik bir tatlı yapacağım inşallah. Yani 1-1,5 dakika. Bir bardak toz şeker, bir bardak yoğurt, bir bardak un, bir bardak irmik, bir bardak sıvı yağ, 2 tane yumurta, bir tane kabartma tozu, bir tane şekerli vanilya. Karıştırıyoruz. Robot olsa daha çabuk olur ama bu da pratik. Evet, tatlımız hazır. Tepsiye döküyoruz fırına sürmek üzere. Evet, tatlımız hazır. Şu şekil. Bunun ismi Revani veya Kemalpaşa tatlısı deniliyor. Afiyet olsun.